Merhaba Voonka Collagen takipçileri. Ben Deniz Bağan, meditasyon uzmanı. Bugün 21 Mayıs Meditasyon Günü için Voonka Collagen kanalıyla sizlere meditasyona giriş bilgileri anlattığım bir videoyla karşınızdayım. Bu videonun sonunda ayrıca sizler için küçük bir sürprizim olacak. Meditasyonu belki sıkça duydunuz, belki denediniz, belki başladınız, bıraktınız, belki de düzenli uyguluyorsunuz. Her şekilde bu videodaki ipuçlarını takip etmenin sizler için yolu kolaylaştıracağını düşünüyorum. Meditasyonu ve belki mindfulness yani farkındalık ya da bilinçli farkındalık olarak Türkçeleştirdiğimiz yaklaşımı daha önce duydunuz, işittiniz. Burada neden meditasyona ihtiyaç duyuyoruz? Belki bundan bahsedebilirim biraz. Öncelikle modern çağın çok yüksek sayıda uyaranı zihinlerimizi çok yoğun bir şekilde meşgul ediyor. Gün boyunca görsel, işitsel, sınırsız sayıda uyaranla karşı karşıyayız. Çağın hızı çok yüksek. İş hayatımız, sosyal yaşamımız, özel yaşamımız, içinde hele de bir kentin içinde yaşıyorsak o kentli hayatın beklentileri, ritmi çok yüksek. Tüm bu yüksek ritmin içindeyken zihin de bir otopilot modunda oradan oraya sürekli hareket halinde. Eminim ki biliyorsunuzdur bunu. Bu aşırı hareketliliğin içinde bir küçük çay molası verelim, birazcık ayakları uzatıp geriye doğru yaslanalım dediğimizde bile çoğu zaman zihin ya bir sonraki haftayı, bir sonraki günü, bir sonraki toplantıyı, işi, ödenecek faturayı, halledilecek görevleri düşünmeye dalıyor. Ya da çoğu zaman birkaç gün önce, birkaç ay önce, belki belli bir süre önce yaşadığımız deneyimleri ziyaret edip oralardan bir takım getiriler ile tekrar ve tekrar meşgul oluyor. Şimdi bütün bu gelecek planları ve geçmişi gözden geçirmelerin arasında bir de zihnimiz ana dair sayısız yorumla meşguliyet içinde. Yani zihin yorumlar yapıyor. Diyor ki ah, bu böyle olmasaydı keşke, şöyle deseydi böyle olurdu, ben acaba bunu iyi mi yapıyorum, kötü mü yapıyorum, oturmayı deniyorum ama meditasyona oturabiliyor muyum? Evet, meditasyon yapmaya başladığımızda bile zihin o yorumları ve yargıları kolay kolay bırakmıyor. Şimdi bütün bu paketin içinde zihnin biraz yavaşlamaya ihtiyacı var. Yani bizlerin durup bu yoğun zihinsel hareketlilikten ara sıra duraklamaya ve şimdi burada bedenimizde ne olduğunu, hayatın içinde gerçekte şu anda güvende olduğumuzu, kaynaklarımızı, hissettiklerimizi gözden geçirme ihtiyacı duyuyoruz. Meditasyonla aslında Çoğu zaman önerdiğimiz sabahları bunu uygulamak oluyor. Ama akşam da meditasyon yapabilirsiniz yatmadan evvel. Sabah güne başlar başlamaz meditasyona oturabilirsiniz. Meditasyonla ne yapıyoruz? Her şeyden evvel durmayı öğreniyoruz. Duraklamayı ve kendi bedenimizi şöyle bir tarayıp gevşetmeyi. Özellikle hepimizin gün içinde kasılan yerleri var. Omuzlar kasılıyor, çeneler sıkışıyor, karnımızı sıkıyoruz, kaşlarımızı çatıyoruz. Bedenimizde sayısız yerde gerginlik fiziksel olarak birikiyor. Ve bu bölgelerdeki gerginlik atıl hale geliyor. Yani sürekli olarak bedenimizde bir gerginlik var. Bu bedendeki gerginlikleri fark etmek, eğer mümkünse yavaş yavaş nefesle onları gevşetmek belki burada çok temel bir adım. Buna ihtiyacımız var. Nefese doğru dikkati getirmek bir başka adım. Bedende sürekli olarak hiçbir çaba sarf etmeksizin kendiliğinden akan nefesimiz var. Nefes alış ve nefes veriş tümüyle kendiliğinden. Bu çabasız, doğal akışa doğru dikkati getirdiğimizde ve nefesin bedene dolmasını, bedenden dışarı boşalmasını izleyebildiğimizde işte bu izleme hali içinde hem dikkatimiz, ilgimiz, yani zihnimizin enerjisini yönlendirme becerimiz terbiye oluyor. Ve bir yandan da bütün o meşguliyetlerin içinde küçük boşluklar yaratmayı öğreniyoruz. Zihinsel boşluklar, mesafeler açılmaya başlıyor. Bu bizim için bir çeşit dinlenme ve aynı zamanda da beynimizi kullanma şeklimizi değiştirme kapısını açıyor. Beden farkındalığı, nefes farkındalığı, bir de benim çok önem verdiğim 5 duyu farkındalığı var. Yani şu anda gözlerim hangi renkleri, hangi objeleri görüyor? Kulaklarım tam şu anda hangi sesleri işitiyor? Gelip geçen sesler, uzaktaki sesler, yakındaki sesler. Bunları işitmek ve işittiklerimizin farkında olmak. Temas duyusu. Ellerim kucağımdaysa parmak uçlarım nereye, nasıl temas ediyor? Temas ettiği kumaşın özelliği ne? Pürüzlü mü, kaygan mı? Burada sıcaklık mı var, serinlik mi var? Aynı zamanda sırtı yaslıyoruz. Sırtı yaslamanın da bir duyumu var. Yaslanmanın sıcaklığı, basıncı var. Oturduğumuz yüzeyle kalçamızın basıncı ve teması, ayak tabanlarımızın yer küreyle, zeminle olan teması var. Temas duyusunun farkında olmak da anda olmayı sağlıyor. Bir de koku ve tat var, değil mi? Örneğin çayı koklamak, çayı yudumlamak, herhangi bir şeyi tadarken ya da koklarken de o anın içinde aslında bu duyuların farkında olabiliriz.
Şimdi 5 duyu farkındalığı, beden farkındalığı ve bir de nefes farkındalığından bahsettik. Bu üçü meditasyona başlamak için son derece temel adımlar. Bu adımlarla nasıl yola çıkabiliriz ve meditasyon için acaba hangi zemini, hangi hazırlıkları yaparsak meditasyon bizler için daha keyifli, daha kolay başlar. Daha rahatlıkla ve hatta heves duyarak meditasyona oturmaya başlayabiliriz. Biraz bunlardan bahsedeceğim. Araştırmalar şunu gösteriyor. Eğer her gün mümkünse aynı saat aralığında ve yine eğer imkan varsa aynı yerde, örneğin evin aynı odasında aynı köşedeki minder ya da aynı salondaki kanepenin aynı tarafında kendimize belirgin bir yer ve zaman ayarlayabilirsek ve her gün o saatte oturmaya karar verebilirsek bu noktada meditasyonu alışkanlık haline getirmek daha kolay oluyor. Yine araştırmalar gösteriyor ki birçok kişi için günün sabah saatleri, akşam saatlerine göre yeni bir alışkanlık kazanmak ve bizim bu yavaş beyin fonksiyonları dediğimiz yeni öğrendiğimiz bir yaklaşımı öğrenmek için aslında irademizin en yüksek olduğu saatler. Dolayısıyla şahsi önerim elbette ki sabah bir 5 dakika, akşam 5 dakika şeklinde belki birkaç hafta deneyip hangisi sizin için daha erişilebilir, daha kolay, daha sürdürülebilir bunu bulabilirsiniz. Ve sabah oturuşu, akşam oturuşu arasından günün sizin biyoritminize göre en uygun saat aralığını da kendiniz yine tespit edebilirsiniz. Şimdi bu saat aralığını bulduğumuzda rahat oturuş önemli. Rahat oturuştan kasıt kendinizi böyle meditasyon kitaplarında ya da sosyal medyada gösterildiği gibi müthiş bir bağdaş pozisyonunda sırt dik odanın ortasında otururken değil de gerçekten bedeninizin şu anki durumunu en rahat hissedeceğiniz, en rahat kendinizi gözetebileceğiniz, en rahat uzun oturabileceğiniz şekilde ayarlamak en iyisi. Yani bu şu olacak. Belki çok aktif spor yapan, yoga yapan, sırt kasları kuvvetli, dik rahatlıkla oturabilen bir birey için evet bir minderin üzerinde dik oturuş son derece rahat olabilir. Ama eğer çok fazla sırt gücü hissetmiyorsanız, uzun süre dik oturmak sizin için birazcık efor içeriyorsa o halde pek çoğumuz gibi siz de arkanıza birkaç yastık koyarak bir kanepede oturarak veya sandalyenizde geriye yaslanarak ama dik uzun bir oturuş bularak yine meditasyonunuzu yapabilirsiniz.
Elbette ki daha yatay pozisyona yakın, yani 45 derecelerde, belki 30 derecelerde uzanarak da meditasyon yapabiliriz. Ancak biz kentli insanlar olarak çoğu zaman biraz uykudan mahrum oluyoruz ya da biraz fazla bedenen yorgun oluyoruz. Uzanarak meditasyon yapmayı denediğimizde çoğu zaman uykuya dalmak çok kolay. O yüzden tavsiyem, istediğiniz, ihtiyaç duyduğunuz kadar desteği sırtınıza alın ve mutlaka dik bir pozisyonda uzun bir omurgayla oturmak için bir parça hazırlık yapın. Ve oturduğunuz yerde bacaklar bağdaş, rahatsa bağdaş, ayak tabanları yerde, dizler bükülü, bacaklar ileriye uzanmış, hiç önemi yok. Önemli olan oturduğunuz yerde dizlerin, ayak bileklerinin, kasıkların rahatsız olmaması. Rahatsız bir pozisyonda canınız acıyarak ya da sürekli olarak bir yerlerinizi düzeltmeye çalışarak oturmanız dikkatinizi, ilginizi sürekli olarak acıyan yere doğru çekecek. O yüzden oturuş çok elzem. Ve eğer bir minderde, bağdaşta oturacaksanız da yüksek bir minderin ucuna doğru oturmanızı, dizleri yere doğru destekli bir şekilde bırakmanızı ve kalçanızdan aşağıda dizlerin mevcut olacağı şekilde oturmanızı tavsiye ederim. Şimdi oturuşu bulduysak eğer, önemli bir detay da güvenli ortam. Yani elbette şehirde yaşıyorsanız veya komşularınız varsa veya dışarıdan otomobiller geçiyor ya da içeride odada çocuklar ya da evinizi paylaştığınız diğer insanlar varsa evde bir takım tıkırtılar, çıtırtılar, dışarıdan gelen sesler olacak. Yani tümüyle sessizliği aramamıza gerek yok. Ama mümkün olduğunca belki bulunduğunuz odaya ani girilmemesini, ani rahatsızlık verilmemesini rica edebilirsiniz. Denebilir ki bu 20 dakika benim kendime ayırdığım bir zaman, lütfen bir 20 dakika boyunca odaya girmeyin. Çok acil durumlarda zaten hepimiz bırakıp meditasyonu kalkıyoruz. Ama biraz belki orada bir sınır çizmek ve alanı korumak iyi olabilir. Çünkü sinir sistemimizin rahatça meditasyona bırakabilmesi için kendini güvende hissetmeye ihtiyacı var. Güvenli alanı buldum, rahat oturuşumu buldum. Eğer mümkünse evin aynı köşesinde, aynı saat aralığında her gün oturmak için kendime söz verdim. Bazen kendimize bir söz vermek yeterli olmuyor. Öyle zamanlarda kendinize bir yol arkadaşı seçmenizde fayda var. Benim bu çok yaptığım bir şeydir. Bazen bir grupla yaparız, bazen iki arkadaş yaparız. Birbirimize söz veririz ve yeni bir alışkanlığı birlikte oluştururuz. Yani meditasyona oturuyorum, ben de oturuyorum. Bittiğinde bitti bitti, yıldızlar, gülücükler, birbirimize teşekkürler. Yani bazen kendimize söz vermekten bir adım üstü belki bir günceye, bir deftere yazmak, 3 tane yakın arkadaşınıza ben buna başlıyorum diye beyan etmek ya da gerçekten kol kola girebileceğiniz bir ya da birkaç yol arkadaşı bulmak. Yani birlikten kuvvet doğuyor. O yüzden tek başımıza yola çıkmaktansa birileriyle temas ederek birlikte başlamaktan çok daha fazla güç alacağınızdan eminim.
Sözümüzü vermek, beyan etmek, yola çıkarken bir niyet koymak demek. Derler ki her şey bir toplu iğnenin ucu gibi aslında niyetin ucunda duruyor. Yani niyetimizi korumak ve o niyetimizi beyan etmek aslında yolu sürdürmenin birinci adımı. İkinci adımı da galiba biraz heves ve heyecan duymak, biraz da kendimize disiplin uygulamak. Burada çok katı bir disiplin değil de çok daha şefkatli, nazik ve içinde keyif içeren bir yolculuğu tavsiye ediyorum. Özellikle yeni başlayanlar için kendinizi böyle 20-40 dakika aralıklarına programlamaktansa ilk başlarda belki ilk 3-4 hafta 5 ila 10 dakika aralığında kalıp bu aralıkta oturmak sizin için nasıl, bunu biraz hissedebilir, izleyebilirsiniz. Bu kendimizi dinleme hali bize ne kadar uzun süre oturmakla rahat ettiğimizi görmek için bir fırsat. Yani aslında meditasyona hayatınızda ilk defa oturuyorsanız bu bir çeşit tanışma. Kendinizin belli bir haliyle ilk defa tanışıyorsunuz. Burada meditasyonu herkesin yapabileceğini söylemek istiyorum. Bunu böyle büyük harflerle her yere yazmak istiyorum. Herkes, ama herkes meditasyon yapabilir. Nihayet meditasyona oturdunuz. Oturduğumuzda ne yapacağız? En temeli şu. Birkaç dakikayı 5 duyunuzu fark etmeye ayırın. Önce gözler açık başlamakta fayda var ve bulunduğunuz odaya şöyle bir çepeçevre bakınmak için kendinize izin verin ki etrafta gördükleriniz şöyle bir dikkatinizi kendine doğru çeksin. Belki bazı renkler daha çok ilginizi çekecek. Belki odadaki bir çiçek, bir halı deseni ya da bir obje bir anda ilginizi cezbedecek. Bunlara izin verin ve birazcık gözleriniz rastgele dolaşsın. Ardından gözler kapanabilir ve bu sefer işittiklerinize dikkati getirin ve neler işitiyorsunuz şu anda? Uzaktaki sesler, yakındaki sesler, bızz devam eden sesler, bilgisayar fanı gibi, buzdolabının sesi gibi veya aniden yükselip alçalan sesleri. Böyle sanki 360 derece etrafınızda dönen bir hayat var ve o sesleri andan ana yargısızca dinlemeyi deneyin. Ardından temas yüzeyleri. Şöyle bir kıyafetlerinizi fark edin, sırtı yaslama hissini, elleriniz nerede duruyor, ayaklarınız nerede duruyor, neye temas ediyorlar, sert yüzeyler mi, yumuşak yüzeyler mi? Ardından fark edin, ağzınızda böyle belli belirsiz bir tat var mı? Ve belki burnunuza gelen hafif bir koku, belki evin içinde pişen bir yemeğin kokusu, belki ofiste kahvenin kokusu, belki bilmiyorum o sabah sürdüğünüz bir kremin kokusu cildinizden kendinize doğru geliyor olacak ya da saçınızdan gelen bir koku. Bu hafif kokuyu da hissedin ve 5 duyuyu fark etmeyi geçtikten hemen sonra bedeni taramaya başlayın. Bedeni taramak şu demek.
İlgimle, dikkatimle içeriden sanki yavaş yavaş belli bölgelere doğru içeriden bir gözle bakıyorum. Oralardaki kasları, oralardaki dokuları ne durumda olduklarını içsel dikkatimle izliyorum. Nasıl izliyorum? Belki bazılarımız için küçük bir ışığı oralara tutmak, bir mum ışığıyla oralara bakmak gibi, belki bazılarımız çok daha içeriden net bir şekilde fiziksel duyumları hissetmek gibi bunu yapacak. Yukarıdan aşağı inebiliriz, başın tepesinden ayak tabanlarına veya ayak tabanlarından başlayıp yukarıya doğru tarayabiliriz. Ben çoğu zaman kendimi gergin, yorgun, sıkışmış, böyle hani bitkin vesaire hissediyorsam, kızgınsam vesaire, bu yüzümdeki gerginliği çok net hissettiğim için yüzümden gevşemeye başlıyorum. Boğaz, omuzlar, kollar, eller, sonra göğüs kafesi, sırt, karın, kasıklar, üst bacaklar diyerek ayak tabanlarına kadar iniyorum. Ama eğer aşırı heyecanlıysam, aşırı kaygılıysam, endişe içindeysem, hop oturup hop kalkıyorsam ve kendimi bir türlü yatıştıramıyorsam, böyle durumlarda ayak tabanlarını hissetmek bizim için çok önemli bir kaynak. O yüzden dikkati önce ayak tabanlarına getirip ayakları biraz daha uzun süre, ayak parmakları, parmakların araları, üstleri nasıl, ayakları iyice hissedip oradan adım adım yukarıya, ayak bilekleri, dizler, kasıklar diye başın tepesine kadar gitmeyi tercih ediyorum. Ayaklar bizim için en kaygımızı hissettiğimiz bu kaynak bölgeden çok uzaklar. Yere onlarla basıyoruz, yer küreyle temas ediyoruz. Dolayısıyla ayakları hissetmek bizi çoğu zaman yatıştırır. Ayaklardan yukarı ya da baştan aşağı bedeni dikkatli bir şekilde nazik bir ilgiyle tarıyorum. Yani bir yerlerde gerginlik bulduğumda içimden "Uf, yine omuzlarım gergin, neden ben böyleyim" deyip durumu yargılamaya başlıyorsa zihnim, bunu fark edip bunu bırakmayı deniyorum ve diyorum ki ah canım omuzlarım biraz gergin şu an ve acaba biraz nefes verirken omuzlarımı bıraksam bu nasıl olur? Yani tavrımız kendimize dostça yaklaşmak, kendimize elimize bir maşa alıp böyle sert bir şekilde yaklaşmak, kendimize kızmak, kendimizi beğenmemek, kendimizle çatışmak değil. Bulduğum bir gerginlik varsa gevşetmeyi deniyorum. Bulduğum bir sıkışıklık varsa sanki oraya nefes gidiyormuş gibi orayı yumuşatmayı deniyorum. Böyle böyle yavaş yavaş bedeninizin günden güne nerelerde en çok gerginlik taşıdığını tanıyacaksınız. Ve zaten bu ilk 5 duyu ve ardından mini beden farkındalığı için beden taramayı yaptığınızda zaten yavaş yavaş kalp atışınız değişmiş, nefes hızınız biraz olsun yavaşlamış olacak. Ve bedene doğru dikkati çevirdiğimiz için sinir sistemimiz kendiliğinden güvenli moda geçiyor.
Diyor ki ben emniyetteyim. Etrafa bakınıyorum, bedeni hissediyorum. Bu kadar ince detaylara doğru dönüp kendi içimde kendimi dinleyebiliyorsam ortada bir tehdit yok diyor ve o eğer varsa kaygı ya da yüksek bir stres hali ondan yavaş yavaş gevşemeye başlıyor. Belki en basit anlatımla bu aşamadan sonra gelen aşamada nefesin farkına varmak. Yani nefesin var olduğunu fark etmek. Bir nefes var, akıyor içimizde. Nefes göğüs kafesini, karnı hafifçe genişletiyor ve sonra tekrar sönümleniyor her şey. Bir nefes var, boğazdan aşağı doğru akıyor ve sonra boğazdan yukarıya doğru geçiyor. Bir nefes var, burun deliklerini hafifçe serince öpüyor ve sonra nefes verirken ılık bir şekilde dışarıya akıyor. İşte bu burun, boğaz, göğüs kafesi ve karın bölgesinde nefesleri fark etmek yeterli. Nefesi daha derin almaya çalışmaya gerek yok. Nefesi uzatmaya çalışmaya gerek yok. Nefese müdahale etmiyoruz. Nefesi değiştirmeye çalışmıyoruz. Bütün bunlar ekstra nefes egzersizleri ve temel meditasyonun içeriğinde yok aslında. Temel meditasyonun, farkındalık meditasyonu içinde nefesi fark etmek var. Nefesin bir döngüsü var. Alıyoruz, veriyoruz ve sonra ufak bir duraklama oluyor ve tekrar nefes alıyoruz. O yüzden nefes almayı ve vermeyi düşünmeye gerek yok. Nefes alıp verdiğimizin farkına varmak ve bu içimizdeki akışta olan hayatı hissetmek, dinlemek, izlemek yeterli. Tabii ki burada zihindeki düşünceler devreye girmeye başlıyor çoğu zaman. Yani nefesi izlemeye başladığımızda, zihnimiz rutin bir şeyi izlemeye başladığında zihnin bir çeşit otomatik sistemi devreye giriyor ve birdenbire kendimizi hikayeler, anılar, görüntüler, yapılacak işlere doğru zihnimiz giderken buluyoruz. Bundan daha normal hiçbir şey yok. Yani meditasyona yeni başladım, zihnim düşüncelerle dolu, aman Allah'ım ben bu işi yapamıyorum deyip bırakmak için doğru nokta değil. Aslına bakarsanız herkesin zihni aynı. Hepimizin zihninde çeşit çeşit düşünce andan ana spontan bir vaziyette ortaya çıkıyor. Düşüncelerin varlığından kaçmıyoruz. Düşünceleri yok etmeye, baskılamaya, onları süpürüp atmaya çalışmıyoruz. Düşünceleri fark ediyoruz. Tıpkı çenemizdeki gerginliği, omuzumuzdaki sıkışıklığı fark etmek gibi ve fark ettiğimizde düşünmeyi bırakıp nefesi hissetmeye geri dönmek yeterli. Başka bir işimiz yok. Yani meditasyonun içindeki aslında bu belki üçüncü adım Yavaş yavaş meditasyonun uzadığı ve bizim beynimizi yeniden biçimlendirdiğimiz adım. Burada her seferinde kendiliğinden bir fikrin, bir imgenin, eski bir şarkının, bir sözün, yapılacak bir görevin aklımızda bir anda belirdiğini fark edeceğiz. Bu kendimize kızacağımız değil, bu aslında kendimizi tebrik edeceğimiz yer. Onu fark etmek çok kıymetli. Fark ettiğimiz anda bırakıyoruz onu görüp ve bakıyoruz burada ne var? Nefes akıyor şu anda. Belki nefesi sayıyorum, belki nefes alıştaki canlanmayı hissediyorum, nefes verişteki gevşemeyi hissediyorum. Belki nefes alırken içimden alıyorum, nefes verirken içimden veriyorum diyorum ve nefese doğru ilgimi sunuyorum. Cömert bir şekilde. Ve bu yola çıkarken ilgimizin dağılacağı gerçeğine razı olmamız gerek. Yani meditasyona oturunca bir anda böyle sessiz bir tuşa bastık ve her şey bitti değil. Aksine zihnimizin doğası bütünüyle kendini ortaya koymaya başlıyor. Ve burada sabırsız olmamakta fayda var. Biraz sabır geliştiriyoruz. Biraz yavaşlamayı öğreniyoruz. Biraz zihnimizin bu doğasına saygı göstermeyi öğreniyoruz. Ve bakıyoruz, düşünceler varsa o düşünceleri serbest bırakmak da var. Ve o düşüncelerden geriye buraya, bedende akan nefesi izlemeye, ayak tabanlarını hissetmeye geri dönmek de var. Ve bütün bunların içinde kalmayı deniyoruz. Belki ilk başta 5-10 dakika aralığı herkes için uygundur. Yani 10 dakikaya bir alarm kurabilir. Belki 5 dakikaya ara bir tık uyarı alarmı koyabilir. Ve böylece hangi aralıkta seyrettiğinizi izleyebilirsiniz. Meditasyon yaptıkça yüzlerce fayda var hayatımızda beliren ama bunları tek tek saymakla bitmez. Öncelikle şunu göreceğiz. Zihnimiz günlük hayatın içinde daha kolay odaklanıyor. Stresin beden üzerindeki yıkıcı etkileri hafiflemeye başlıyor. Kendimizi çoğu zaman hayatla biraz daha uyumlu hissetmeye başlıyoruz. Hayatın içinde kendimizi biraz daha rahat hissetmeye başlıyoruz. Belki çatışma anlarında ya da zorluklarla mücadele sırasında daha kolay merkezimizi, kendi bedenimizi, kendi nefesimizi bulabilmeye başlıyoruz. Meditasyonun faydaları saymakla bitmez. Ama bunu her şeyden önce insanın kendine sadakati diye düşünüyorum ben. Yani kendime sadık olmanın bir sonucu olarak aslında kendime o 5, 10, 15, 20 dakikayı sabahları ayırıyorum. O vakti ayırmak güne daha dingin, biraz daha kendinin farkında bir yerden başlamayı sağlıyor. Yani meditasyon yaptığım bir günle yapmadığım bir gün arasında zihnimin kalitesindeki değişikliği gözlemleyebiliyorum ve eminim ki aslında bu herkes için böyle.
Günlük bazda meditasyondan fayda alabilirsiniz ve aynı zamanda kümülatif olarak da zaman içinde meditasyon yaptıkça bu faydaları hissedebilirsiniz. Şimdi çok küçük, kısacık 1-1,5 dakikalık bir farkındalık yapalım. Bulunduğunuz yerde omuzları yukarıya doğru kaldırın, geriye doğru minicik bir yuvarlayın. Belki iki ayak tabanı yerde, gözler yumuşak bir açıklıkta ve fark edin bedene nefes doluyor ve bedenden nefes dışarıya doğru boşalıyor. Nefesin göğüs kafesini, karnı, nefesin gövdeyi o hafifçe dalgalandırışını fark edin. İnsanın sadece oturup canlı olduğunu hissetmesinde bile bir güzellik var. Nefes alış, nefes veriş. Ve fark edin nefes alış nasıl bütün bedene canlılık yayıyor. Ve nefes veriş nasıl bütün bedeni yere doğru gevşetiyor, rahatlatıyor içten dışa. Nefes adeta kendi varlığımızın merkezinde bir pınar gibi. O pınarın içinizde nasıl çağladığını, nasıl ortaya çıktığını ve kendiliğinden aktığını hissedin. Ve şimdi yavaşça o kısılı ya da kapalı gözler açılabilir. Şöyle bir derin nefes alabilirsiniz. Pekala, bugün bu videoda size meditasyona girişle ilgili bilgiler verdim. Bu videoyu izleyen kişilerin arasından 3 kişi Metta Akşamı atölyeme katılma şansı kazanıyor. Metta Akşamı atölyemi kazanmak için bu videoyu beğenmeniz, iki arkadaşınızı yorumlara etiketlemeniz ve Voonka Collagen sayfasını takip etmeniz yeterli. 21 Mayıs meditasyon günümüz kutlu olsun. Umarım meditasyon sizin de yaşamınıza denge ve ışık katar. Görüşmek üzere.